Takip ediyor. Dolmabahçe'de yaşananları takip ediyor. Tabii ki bir hüzün var, bir özlem var. Dolmabahçe her 10 Kasım'da dolar, taşar. Hüda, sözü sana bırakalım. Dolmabahçe'de gördüğüm kadarıyla kalabalık bayağı bir artmaya başladı herhalde.
Evet Savaş Kerimoğlu, erken saatlerde geldik, takip ediyoruz ve an be an yoğunluk artmaya devam ediyor. Elbette 9'u 5 geçe her yerde olduğu gibi ama belki de en çok hissedildiği noktalardan biri burası olacak, Dolmabahçe Sarayı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını kaybettiği Dolmabahçe Sarayı en yoğun yerlerden biri Anıtkabir'le birlikte elbette. Uzun süren savaş, mücadele ve ardından gelen hastalık süreci. Atatürk hastalık sürecinde İstanbul'a geldi. İlk komaya girdiği tarih 16 Ekim 1938'di. Onu atlattı ancak ikincisini atlatamadı. 9 Kasım 1938'de girdiği komadan çıkamadı ve şu an bulunduğumuz Dolmabahçe Sarayı'nda sabah saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumdu. Her yıl olduğu gibi yine burası kalabalık. Aynı günde 10 gün önce, henüz 10 gün önce yaşadığımız coşkunun ardından burada yoğun bir hüzün var. Kameraman arkadaşım Gencer Keten size çevreyi biraz göstersin. Kalabalık, Ulu Önder'in hayata gözlerini yumduğu 71 numaralı odaya girebilmek için burada çabalıyor. Öğrenciler öğretmenleriyle, büyükler çocuklarıyla birlikte ellerinde karanfillerle buraya geldiler. Üzerlerinde Atatürk tişörtleri, montları var. Genci yaşlısı, hatta az önce söylediğim gibi annelerin kucaklarında bebekler. Bugün herkes daha yoğun hisler barındırıyor içinde. Burada da bu hissiyatı anlamak daha çok mümkün oluyor elbette. Tam 85 yıl önce yaşamını yitirdi Dolmabahçe Sarayı'nda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Daha coşkulu günler yaşıyoruz onu andığımız zamanlarda, ancak bugün daha yoğun, daha hüzünlü bir hava hakim burada. O da açıldı. Beşiktaş Belediyesi'nin düzenlediği organizasyon burada yürütülüyor. Az önce Belediye Başkanı Rıza Akpolat da içeri girdi. O da atanın huzuruna çıkacak ve çeşitli etkinlikler gün boyunca olacak. Biraz da konuşalım eğer iletebilirsek. Merhabalar, neler hissediyorsunuz? Önemli bir gün.
Evet.
Hüzünlüyüz.
Hüzünlüyüm. Almanya'dan geldim ben. Bedensel ayrıldı ama her zaman kalbimizde.
Bugün için mi geldiniz?
Bugüne denk getirmek istedim.